Arkadaşlar merhaba, ben Ulaş Serhat Aydan. P C B Baskı Devre Yapımı S M D Lehimleme Teknikleri adlı YouTube kanalıma yeni bir baskı devre videosu ekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu işte kullanmış olduğum bakır plaket F R iki, F R iki tip, F R iki tip bakır plaket arkadaşlar. Bu işte kullanmış olduğum transfer kağıdı n on bir nokta com alışveriş sitesinden satın almış olduğum transfer kağıdı arkadaşlar. Şimdi ütü yöntemiyle yapmış olduğumuz ütü yöntemiyle yapmış olduğumuz transfer kağıdını bakır plaketten ayırma işlemini gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Evet, başladık arkadaşlar. Bunu bu şekilde yavaş yavaş çekmeniz gerekiyor arkadaşlar. Birden çekerseniz şak diye sıkıntılar meydana geliyor. Daha önceki çalışmalarımda ben çünkü hızlıca çektim. Yolların bazıları transfer kağıdına kalabiliyor arkadaşlar. Umarım net bir şekilde görebiliyorsunuz. Sizin de görmüş olduğunuz gibi yollar pürüzsüz çıkmış. Benim gibi arkadaşlar yavaş çekerseniz sonucu sıkıntısız almanız olacaktır. Şuradaki şey çok sıkıntı vermesin size arkadaşlar. Onu baskı devre kalemiyle rotuşlarsınız. Sizin de görmüş olduğunuz gibi sıkıntısız bir şekilde çıktı arkadaşlar. Videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.